Evet arkadaşlar, videomuzu çektim. Şimdi bu videonun içeriğiyle ilgili size bir bilgi vermek istiyorum çok kısaca. Bu videoyu izlediğiniz zaman İstanbul Havalimanı'ndan şehirler arası ulaşımda nereler var, kaç para, onun fiyatlarını görebilirsiniz. Havaist araçları nasıl çalışıyor, neyle ödeme yapabiliyorsunuz, nerelere gidebiliyorsunuz, kaç para tutuyor, onları görebilirsiniz. Sonra İstanbul Yeni Havalimanı'na gelen birkaç tane belediye otobüsü var. Sizlere bu belediye otobüslerini de çektim. Kaç para olduğunu, nerelerden buraya geldiğini ya da buradan nereye gittiğini de görebilirsiniz. Bir sonraki videomsa İstanbul Havalimanı içerisinde çiçekçi var mı? Çiçek fiyatları ne kadar? Nerede? Toplam burada 20 tane peron var. En başta bir 3 tane peron var. Onlar belediye otobüsleri. Bakalım belediye otobüsleri hangi duraklara gidiyor, nerelere gidiyor? Hadi hep beraber bakalım. Evet, bir belediye otobüsümüz Mecidiyeköy'e doğru gidiyor. Evet, şimdi size şöyle göstermek istiyorum. 2, 3 ve 4. peronda olanlar, sarı renkli olanlar da İstanbul Kart geçiyor. Ve bunlar belediye otobüsleri. Halkalı, Cevizlibağ, ondan sonra Yunus Emre Mahallesi, Arnavutköy 2 nolu perondan kalkıyor. 3 nolu peronda Mahmut Bey Metro, Hacı Osman Sarıyer. 4 nolu peronda ise Mecidiyeköy otobüsleri kalkıyor. Örneğin şöyle H2 diyor mesela. Şöyle Mecidiyeköy'e doğru gidiyor. Mecidiyeköy'e doğru gidiyor. Evet, sonra Havaist'in ulaşım araçları var. 5 nolu peronda Esenler Otogar. Şimdi size onların duraklarını ve ücretini de göstereceğim. Evet, şehirler arası ulaşımda Havaist'in Bursa otobüsü de var. Ya 175 lira olduğunu söyledi. Saatleri de bu şekilde. Peron 17'de. Evet, peronları ve fiyatları çekmeye devam ediyorum sizler için. Tekirdağ 130, Çorlu 130 TL'ye. Hareket saatleri ise sabah 7.30'dan başlıyor, gece 1.30'a kadar. Çerkezköy 120 lira, Kapaklı 120 lira. Başka hangileri var, onlara da bakalım. Çerkezköy'de arkadaki küçük araç gidiyor. Lüleburgaz Edirne 170 lira, Lüleburgaz 140 lira, Babaeski 150 lira, Kırklareli ise 170 lira. Bu da şehirler arası ulaşım. Evet, Havaist'in otobüsleri gerçekten çok güzel. Burası havalimanında -2. kat. Yani buraya nasıl gelebilirsiniz uçaktan indikten sonra? Onun videosunu daha önceki videolarımda çekmiştim. Birazdan üst tarafa doğru bırakacağım. Oradan da bakıp izleyebilirsiniz. Sabiha Gökçen Havalimanı. Fiyatı 65 lira. Buradan kalktıktan sonra direkt Sabiha Gökçen Havalimanı'na uğruyor. Şimdi 12 nolu perona doğru gidiyoruz. Evet, 14 nolu peronda Kadıköy var. Kadıköy nereye gidiyormuş? İstanbul Havalimanı'ndan kalkıyor. Kavacık Köprüsü'ne gidiyor. Tepe üstüne gidiyor. Oradan Yeni Sahra metro durağına uğruyor. Oradan Acıbadem metro durağı ve Kadıköy son noktası. Fiyatı ise 57 Türk Lirası. Evet, Beyazıt Meydan. Nurtepe, Ayvansaray, Ulubatlı, Aksaray metro ve Beyazıt Meydan. Evet, metroya aktarma yapacaksanız da en iyisi Beyazıt Meydan.
Fiyatı ise 52 lira. Evet, biletlerinizi buradan satın alabilirsiniz veyahut da kredi kartıyla da ödeme yapabilirsiniz. Aracın içerisinde kredi kartını da kabul ediyorlar. Şimdi 10 nolu perona doğru gidiyoruz. Evet, Bakırköy var. Kuleli Yeni Bosna'ya uğruyor. Şirin Evler, Ataköy 3. kısım, Bakırköy İdo'ya uğruyor. Fiyatı ise 46 lira. Evet, şimdi 9 nolu perona doğru gidiyoruz. Evet, şu otobandan su almak isterseniz 7 lira. Kola almak isterseniz de 17 lira. Her neyse biz işimize bakalım. Avcılar Başak Bahçeşehir havaisti var. Buradan İstanbul Yeni Havalimanı'ndan kalktıktan sonra Isparta Kule'ye uğruyor. Bahçeşehir Merkez, Haramidere ve Avcılar Camisi'ne uğruyor. Fiyatı ise 40 lira. Evet, 8 nolu peron Beylikdüzü peronu. Beylikdüzü, serbest bölge, Tepecik, Büyükçekmece, TÜYAP, metrobüsün de son durağı. Beylikdüzü Marmara Park, fiyatı 50 lira. Evet, 7 nolu peron. İşte ödemeyi kredi kartıyla gerçekleştiriyor bir abi. Evet, şimdi 7 nolu perona doğru gidiyor. Evet, Halkalı Başakşehir. Durakları ise Başakşehir Metro Kent, Demirciler Sitesi, Atatürk Mahallesi, Güneş Park, Halkalı İstasyon, Halkalı Meydan. Fiyatı 38 TL. Esenler Otogar. İstanbul Havalimanı'ndan kalkıyor. Göktürk'e uğruyor. Hasdal ve Otogar. Fiyat 40 lira. Evet. Evet, İETT otobüslerine doğru geliyoruz. Evet, buradan H8 Hacı Osman Sarıyer araçları var. İstanbul Havalimanı'ndan kalkıyor. Uskumruköy, Demirciköy yolu, Zekeriya Köy yolu, Bahçeköy, Maden Mahallesi, Yusuf Ziya ve Hacı Osman metroya gidiyor. Fiyatsa 15.33 TL. Buradan da İstanbul kartınızla dolum yapabiliyorsunuz. İstanbul kartı satın da alabiliyorsunuz.
Evet. 2 nolu peron Halkalı H3 Masko 123'e gidiyor. Atatürk Mahallesi, Güneş Park Evleri, Halkalı Polis Merkezi, Mehmet Akif Ersoy Hastane, Bezirgan Bahçe Toki, Halkalı Marmaray, Gümrük. Fiyatı 15.33. Evet, Cevizli Bağ otobüsleri İstanbul Havalimanı'ndan kalkıyor. Kuleli, Şirin Evler, Doktor Sadi Konuk Devlet Hastanesi, İncirli E5, Tinaztepe, Nakliyeciler Sitesi ve Cevizli Dağ'da kalıyor. En son durağı orası. Fiyatı aynı. Mahmut Bey metro otobüsleri ise İki Telli Köprü, Sanayi Mahallesi, 15 Temmuz Mahallesi, Piri Reis, Ateş Tuğla, İnönü Caddesi, Karaoğlu İlkokulu ve Mahmut Bey Metro diye geçiyor. Fiyatı ise aynı. Evet, hemen burada Mecidiyeköy var. Mecidiyeköy'ün durakları Kıyı Emniyeti, Orman Yolu, Hasdal, Karayolları 1. Bölge, Nurtepe, Çağlayan Yolu ve Mecidiyeköy diye gidiyor. Evet, bunlar da otobüs peronlarıydı. Burası da otobüs peronları. Buradan sonra havaist devam ediyor ve 15, 16, 17 ya da 17, 18, 19. peronlarda ise şehirler arası ulaşım var. Evet, H6 ise Arnavutköy aracı, Yunus Emre Mahallesi Arnavutköy aracı. Kalkıyor Taşoluk Belediyesi, Taşoluk Yeşil Cami, Arnavutköy Belediyesi, Arnavutköy Merkez, Fenertepe Yolu, Habibler Mahallesi, Mescid-i Salam, Yunus Emre Mahallesi'ne gidiyor. İETT Halkalı 15 lira 33 kuruş diyor. Yani İETT'lerin hepsi 15 lira 33 kuruş. Durakları da bunlar. Şehirler arası taşımacılık diyor. Peron 17'den Bursa tam bilet 150, indirimli bilet 110 lira diyor. Tekirdağ Çorlu 120, 120, 150. Ama bu fiyatlar az önce sorduğumda daha pahalıydı. Herhalde güncellenmemiş bunlar. Gebze 85, Hava Lines İzmit 100, Sakarya 125 lira. Bu da havaist ücretlendirmesi. Evet, şöyle hepsini burada görebilirsiniz. Beylikdüzü 50 lira, Bakırköy 46 lira, 52 lira, 65 lira diye gidiyor. Bu da taksi ücretlendirmesi. Maslak'a 280 TL'ye gidiyor. Taksim Yeşilköy'e 310 liraya gidiyor Etilerle beraber. Otogar Tarabya'ya da 310 liraya gidiyor. Aksaray Beşiktaş 325 lira. Sultanahmet Sirkeci 350 lira. Beylikdüzü 435 lira. Kadıköy 435 lira. Sabiha Gökçen Havalimanı 550 lira. Tuzla 620 liraya taksi gidiyor. Burada da pluslar var. Köprü artı köprü parası da alıyorlar. Evet.
Evet, İstanbul Havalimanı'nı size şöyle kısaca tanıtmak istiyorum. Aslında 3 katlı diyebiliriz. En üst katta giden yolcular bölümü. Hemen burası gelen yolcular. Gelen yolcular bu taraftan ülkemize giriş yapıyorlar. Buradan ülkemize geliyorlar. Ve burada bir alt katta da, eksi ikinci katta da havaist araçları var. Ulaşım araçları, belediye otobüsü, havaistler var. Hemen karşısı otopark. Evet, aslında böyle İstanbul Havalimanı. Çok karışık değil. Geleceğiniz zaman, uçuşa gideceğiniz zaman üst kata iniyorsunuz zaten havaistlerden. Evet, burası da gelen yolcu. Gelen yolcular görüyorsunuz, buradan giriş yapmak yasak. Gelen yolcuları buradan karşılayabiliyorsunuz. Evet, giden yolcularsa bir üst katta. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Evet, bu kapıda biraz yoğunluk var çünkü havaist'i kullanacaklar sanırım. O yüzden eksi ikinci katı gitmeye çalışıyor insanlar.